Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda İstanbul'un Şile ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Türkiye saatiyle on ikiyi beş geçe gerçekleştiği ifade edilen depremle alakalı şiddeti üç nokta sekiz açıklanırken depremin yerin on dört kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. İstanbul Şile Meşrutiyet'e beş buçuk kilometre, Ahmetli'ye altı buçuk kilometre, İmrendere'ye yedi kilometre, Kızılca'ya yedi buçuk kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği ifade edildi AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Ayrıca İstanbul merkeze ise elli altı kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı AFAD tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan İstanbul'a, Şile'ye, hisseden ilçe ve bütün köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef İstanbul'da da son zamanlarda depremler meydana gelmeye devam etmekte. İrili ufaklı depremler meydana geliyor. Özellikle deprem uzmanlarının yaptığı açıklamalarda bölgede yakın zamanda bir deprem beklendiği de ifade edilmiş durumda. Bundan dolayı da depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemleri almaya özen gösterelim. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.